Evet arkadaşlar, herkese hayırlı işler, günaydın. Aracımız Ankara'dan geldi. Fatih Alabaş abimiz gelmiş, hoş gelmiş. Şu anda daha önceden bu aracı seramik kaplama yapmışlar. Artık ustamızın da ellerine sağlık diyoruz. Bize geldi. Arabada komple çizikler mevcuttu. Şu anda aracımızı tekrardan sil baştan pasta boya koruma 5 yıllık seramik kaplama uygulaması yapacağız. Şimdiden Fatih Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşekkürler.